Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir sıcaklık kontrollü fan devresi tasarlayacağız. Buradaki amacımız sensörden okunan sıcaklık değerine göre fanımızın belli bir oranda ortamı soğutmaya çalışması. Yani bizim müdahale olmadan otomatik olarak sistemin kendi kendini devam ettirebilmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Bunun için kullanacağımız malzemelere gelirsek ilk önce bir sıcaklık sensörüne ihtiyacımız var. Bu projede BME280 sıcaklık sensörünü kullanacağız. Bunun dışında transistör tipi veya direnç tipi olan sıcaklık sensörleri de kullanılabilir. BME280 sensörü bu konuda hem hassas olduğu için hem hassasiyeti yüksek olduğu için hem de kolay bir şekilde gerçeklenebildiği için bunu tercih ettik. Bunun dışında sensörden okunan veriyi ve hızımızı gösterebileceğimiz bir LCD ekrana ihtiyacımız olacak. Bu şekilde sistemin takibini biz dışarıdan kolaylıkla yapabileceğiz. Onun devamında bir motor sürücü devremize ihtiyacımız var. Motoru iyi bir şekilde ve istediğimiz hızlarda yönde döndürebilmek için motor sürücü devreyi kullanacağız. Buradaki motor sürücü devremizin temel yapısı şu şekilde. İki farklı motoru sürebiliyor yanlardan. Bu iki farklı motorun burada 6 pini bulunmakta. Bu 6 pinin ilk üçünde mesela enable pinini biz PWM sinyalini vereceğiz. Yani Arduino'dan bir kendi sistemimize otomatik bir PWM sinyali gönderdiğimizde bu kart bu PWM sinyaliyle birlikte motoru istediğimiz hızda döndürebilecek. Onun dışında in 1, in 2 pinleri ise motorumuzun dönüş hızını belirliyor. Aynı şekilde sağında bulunan diğer 3 pinde bu ilk 3 pinle aynı amaçla sadece ikinci bir motora hizmet veriyor. Yani burada biz bu 6 pinle beraber iki farklı motoru sürebiliyoruz. Bu sürücü kartın içerisine biz 5 volt ve 12 voltluk gerilimler bağlayabiliyoruz. Şu an eğer biz 5 volttan büyük bir gerilime ihtiyaç duyarsak harici bir pil kullanmamız gerekiyor. Onun dışında 5 volt için Arduino'nun kendi 5 volt çıkışını kullanabiliriz. Burada motor sürücümüzü bağlayacağımız bir motora ihtiyacımız var. Yani bir fana ihtiyacımız var. Bunu internette satılan küçük fanları satın alabilirsiniz veya bilgisayardan, eski bilgisayardan söktüğünüz fanları kullanabilirsiniz. Ben burada eski ve bozuk olan RC helikopterlerden söktüğüm bir fan, yani motor şeyini kullanacağım. Bunun üzerindeki motorun kablosunu devreden sökerek ayrı ayrı bir şekilde kendi devreme taktığımda bu motorları ben kullanabilirim. Üstündeki zaten pervaneler tamamen bir yelpaze görevi görerek buradaki ortamı soğutmaya yarayacak. Şimdi devreye geçersek, devrede ilk önce ben Arduino'ma BME280 sensörümü bağlayacağım. Kodunu attıktan sonra doğru şekilde çalıştığına emin olduktan sonra bu BME280 sensörünü LCD ekrana bağlayarak ikisinin birlikte doğru çalıştığına emin olacağım. Daha sonrasında motorla ilgili kodlarımı halledip tekrar Arduino yükledikten sonra Arduino'mun motor sürücü devreye ve motor sürücü devremi de motora bağlamış olacağım. Bu sayede benim sistemim otomatik olarak çalışan bir sistem haline gelecek.
Kodumuzda ilk önce BME 280 sensörünün ayarlanmasıyla başlıyoruz. BME 280 sensörünün yapacağı sıcaklık, nem ve basınç değerlerinin hesaplanması için geliştirilmiş Environment Calculations kütüphanesini kullanıyoruz. Aynı şekilde sensörümüzü I2C protokolü üzerinden haberleştireceğimiz için hem Arduino'nun WireH kütüphanesini hem de BME 280 sensörünün I2C kütüphanesini burada vermemiz gerekiyor. Bizim kodumuz bir kere derlenip Arduino yüklendiği zaman bu kütüphanelerdeki tüm fonksiyonlar da Arduino yüklenmiş oluyor. Ve böylece biz bu kütüphanelerin içerisindeki fonksiyonları kendi kodumuzda kullanabilir hale gelmiş oluyoruz. Altta define anahtar kelimemiz ise şunu yapıyor. Bizim kodumuz derlenirken serial baud kelimesinin yazıldığı her yere 9600 değerini yapıştırıyor. Ve böylece bizim kodumuzda bu değeri kullanacağımız zaman direkt 9600 yazmak yerine bunu yazıyoruz. Ve bu hem daha okunur bir kod yazmamızı sağlıyor, hem de biz bu değeri değiştirmemiz gerektiğinde koddaki her yerdeki bu değeri değiştirmek yerine sadece burada bu değeri değiştirdiğimde benim kodum daha kolay bir şekilde ayarlanmış olacak. Onun dışında bizim sensörümüzün hesapladığı sıcaklık, nem ve basınç değerlerinin tutulacağı değişkenlere ihtiyacımız var. Onun tanımlamasını yapıyoruz burada. Bir alttaki satırda ise bizim burada kütüphanede verdiğimiz class'ın bir nesnesini oluşturarak aşağıda biz bu sensörün bu nesnesini gerekli hesaplamaları yapmak için kullanacağız. BME280 sensörünün ayarlaması bittikten sonra LCD ekranımızın ayarlamasına geçiyoruz. Burada klasik bir şekilde LCD ekran için kullanılan kütüphaneyi ve bu kütüphanenin içinde bir yine o class'tan bir nesne oluşturarak o nesneye de Arduino'yu bağlayacağımız pinleri veriyoruz. Ve bu sayede bizim bu nesnemiz bu pinler üzerinden LCD ekranın veri yazmasını, çalıştırmasını sağlamış oluyor. LCD ekran tamamlandıktan sonra motorun yani fanın ayarlamasına geçiyoruz. Burada da yine daha demin bahsettiğimiz define anahtar kelimesiyle bir motor pini tanımlıyoruz. Bu motor pinini 6. pinden yani bir PWM pinini kullanmamız gerekiyor. Farklı PWM pinleri kullanabilir. Biz bu projede 6'yı seçtik. Burada dediğim gibi eğer motor pinini değiştirmek istersek aşağıdaki tüm motor pini kelimesi yazacağımız yerleri değiştirmek yerine direkt buradaki 6'yı farklı bir pin sayısı yazarak değiştirmiş oluyoruz. Aynı şekilde motor hızını tutacağımız bir değişken tanımlıyoruz. Daha sonra artık kodumuzu projemizin yazılması kısmına geçmiş oluyoruz. Setup fonksiyonu bildiğiniz üzere Arduino'nun sadece çalıştırılırken bir kerelik yapılan bir fonksiyon. Ve bu da genelde içerisinde bizim tek defa çalıştırmamız gereken veya ayarlama yapmak için kullandığımız fonksiyonları, kodları yazıyoruz. Burada serial begin ile kendi serial portumuzda veri okumak için başlatıyoruz. Buradaki amacımız eğer LCD ekranı bağlamadan önce gerekirse veya LCD ekranda bir problem yaşarsak bilgisayardan bakarak kontrolü sağlayabilmemiz.
Aynı şekilde I2C protokolünü ve BME sensörünü başlatıyoruz. LCD ekranı daha demin tanımladığımız nesne üzerinden başlatıyoruz ve en son olarak motorumuzun pinini, yani 6. PWM pinini çıkış olarak ayarlıyoruz ki buradan biz motorumuzun sürücü kart devresine bir PWM çıkış sinyali göndereceğiz. Setup fonksiyon içindeki ayarlamaları yaptıktan sonra loop, yani sürekli Arduino kartımızın devamlı olarak çalıştıracağı kod kısmına geliyoruz. Bu fonksiyon içerisinde ise BME kütüphanesine göre BME sensörünün ayarlanması. Buradaki kodları biz bu BME kütüphanesinin sensörünün geliştiricileri tarafından yayınlanmış fonksiyonlar olarak alıyoruz ve burada kullanıyoruz. Burada yine bir nesne class, yani heritage veya işte kalıtım söz konusu. Bunlar biraz daha ileri konular. Bunlarla şu an ihtiyacımız yok. Sadece bunların bu şekilde kullanıldığını geliştiriciler tarafından öğrenmiş oluyoruz. Kısaca yaptığı işler zaten sıcaklık ve basınç değerlerinin okunması ve bunların formülasyonlarının gerekli denklemlerini, matematik denklemlerinin yapılarak bize bir çıktı vermesinden oluşuyor. Biz daha sonra buradan aldığımız bu formülasyon çıktısını kendi değerlerimize altta yapıştırıyoruz. Atamış oluyoruz. Yani burada hem sıcaklık hem basınç değerini kendi buradaki sensör, kendi Arduino kodumuza tanımladığımız değişkenlerin içine vermiş oluyoruz ki kod içerisinde zaten biz bu değerleri kullanıyoruz. Burada ekstra olarak BME 280 sensörünün ölçebildiği basınç değeri bu projede işimize yaramasa da farklı projelerde irtifayı hesaplamak için kullanılabilir. Çünkü hava basıncı dünyanın daha düşük irtifalarında artarken yüksek irtifalara çıkıldığında azalacağı için biz bu bilgiyi kullanarak yükseklik bilgisini hesaplayabiliriz. Burada da zaten bununla ilgili basınç üzerinden irtifanın, yani altitude'un hesaplandığı bir yorum satırı olarak eklendi. Onun dışında motor hızının ayarlanması kısmına geçersek, eğer bizim sıcaklık değerimiz, ölçülen sıcaklık değerimiz 25 derecenin üstünde ise biz motor hızımızı ölçülen değeri 15 ve 40 derece arasında 0 ve 255 arasına map ediyoruz. Yani buradaki amaç şu, bizim 15 ve 40 derece arasında aldığımız bir sıcaklık değeri var. Bunu biz 0 ve 255 arasına döndürerek motoru döndürmemiz, motora vermemiz gerekiyor. Bu da 0-255 şuradan geliyor. PWM sinyali olarak Arduino maksimum 255 sayısını kabul ediyor analog write'da. Biz o yüzden maksimum 255'i maksimum 40 dereceye map etmiş oluyoruz. Yani eğer sıcaklık değeri olarak BME 280 sensörü 40 derece okursa motorumuz 255'te, yani maksimum hızda dönecek. Eğer 15 derece ise 0 PWM olarak ayarlanıyor. Tabii biz burada 25 derece olarak belirlediğimiz için 25 derecenin altında çalışmıyor. Sadece bu 25'in üstüne çıktığında sıfırdan başlamasın, belli bir hızla başlasın diye 15 olarak belirlemiş oluyoruz.
Onun dışında eğer sıcaklığımız 25 derecenin üstünde değil altındaysa, yani else komutu çalışacaksa motor hızımız 0 olmalı. Çünkü ortam yeterince soğuk, tekrar fanın çalışmasına, motorun çalışmasına ihtiyacımız yok demektir. Buradaki motor hızımızı ayarladıktan sonra analog write komutu ile biz motor pinine bir motor hızı, yani burada belirlediğimiz değeri PWM sinyali olarak gönderiyoruz. Motor pinini mesela burada 6 olarak belirlemiştik yukarıda. Buraya 6 yazmamamızın sebebi hem okunur olması, yani bunun buraya yazacağımız 6 değerin motor pini olduğunu her bakanın anlayabilmesi. Hem de ben bu motor pinini değiştirmek istediğimde yukarıdaki 6 değerini değiştirerek kolayca bir ayarlama yapabilmem olarak anlatabiliriz. Evet, buradaki motor hızının ayarlanması bittikten sonra artık seri ekran ve LCD ekran ayarlamasına geçebiliriz. Biz daha demin bahsettiğimiz gibi eğer LCD ekranda bir problem yaşarsak kendi bilgisayar ekranımızda da seri portta da görebilmek için burada bir serial tanımlaması yapabiliriz. Burada ölçüm bilgileri altında sıcaklığı temp değişkeninde tutuyorduk hatırlarsanız. Sıcaklık değerini temp ile bu serial ekrana yazdırırız. Aynı şekilde nem değerini göstermek istersek hum değişkeninde tutuyorduk onu da. Burada nem değerini de bu değişken üzerinden okutabiliriz. LCD ekrana bakacak olursak LCD ekranda bu set cursor fonksiyonu bizim ilk olarak metnimizin nereden itibaren yazdırılacağını belirtiyor. Yani biz 0,0 olarak belirlersek bunu bizim daha ilk karakterimizden itibaren yazmaya başlayacaktır. Eğer ben buraya 3 yazsaydım LCD ekranda ilk satırda 3 boşluk bırakarak oradan itibaren metni yazmaya başlayacaktı. Burada sıcaklık olarak metni yazdırdıktan sonra yine bizim temp değişkeninde tuttuğumuz o sıcaklık değerini burada LCD ekrana bastırıyoruz. Daha sonrasında bir alt satırda biz artık satırımızın üst satıra sıcaklık değerini yazdırdığımız için hız değerini de alt satıra yazdırmamız gerekiyor. Onu da burada belirttiğimiz gibi bir satır aşağı kayarak aşağıdaki satıra hız metnini ve hızın tutulduğu değişkeni yazdırarak burada LCD ekranda değerlerimizi görmüş oluyoruz. Kodumuz bu kadardı. Şimdi projenin devamına yapılmasına geçebiliriz. Evet, öncelikle terminal çıkışlarını breadboard'umuza bağlayalım. Şu an 5 voltumu jumper ile alıp buradaki ana hatta bağlıyorum. Eksi ve artı olmak üzere. Ben bir kere 5 volt ve ground'ımı buradaki ana hatta verdiğim sürece boyunca diğer elemanların ihtiyaç duyduğu 5 volt ve 0, yani ground değerlerini tekrar Arduino'dan almak yerine bu breadboard üzerinden sağlamış oluyorum. Burada da 3.3 voltumuzda sensörümü ileteceğim. Şu an bu devrede 3.3 ile çalışan bir tek BME 280 sensörümüz var.
Ayrıca buradaki SCL ve SDA portlarını da A4 ve A5 pinlerine bağlıyorum. Buradan ben veri okumasını A4 ve A5 üzerinden gerçekleştireceğim. Şimdi de ground'ı bağladığım terminal üzerinden sensörüme bir ground ucu bağlıyorum. Şu an sıcaklık sensörümün bağlanma işlemini gerçekleştirdim. Kodumu atıp çalıştığından emin olacağım. Evet, şu an ben BME 280 sensörümü bağladım. Bilgisayarın seri port ekranından kontrol ettiğimde benim sıcaklık ve nem değerlerimin ölçüldüğünü, doğru bir şekilde ölçüldüğünü kontrol ettim. Artık ben BME 280 sensörümü LCD ekranıma bağlayarak seri port yerine LCD ekran üzerinden veri okumasını gerçekleştirebilirim. Evet, şu an ekranda görüldüğü gibi bizim ölçülen nem ve sıcaklık değerlerimiz seri port ekranımızda gözüküyor. Şu an ortamın sıcaklığı 25.35 derece. Nem bilgisi ise 46.97. Ben şu an seri porttan ölçtüğüm bu değeri LCD ekrandan göstermeye çalışacağım. Çünkü sürekli bilgisayardan bu verileri okumak yerine artık devre üzerinden bu verileri görmek istiyorum. Evet, artık LCD ekran bağlantısını gerçekleştirebilirim. LCD ekran bağlantısı dokümanda verildiği üzere yaklaşık 6 tane dijital pinden ve artı eksi çıkışlarından oluşuyor. Ayrıca şu arka LED'in yanabilmesi için bir dirençle artı ucunu anot ucuna bağlamamız gerekiyor. Ve bir potansiyometre ile buradaki kontrast değerini, yani karşıtlık değerini, bir nevi parlaklığı ayarlayabilmemiz gerekiyor. Ben şu an bağlantılarını, LCD ekranın bağlantılarını gerçekleştireceğim. Evet, şu an ben LCD ekranımın bağlantılarını gerçekleştirdim. Son bir eleman olarak potansiyometre bağlamam gerekiyor. Bu da bizim ekranımızdaki yazının kontrast değerini ayarlamak için. Şu an ben elimde potansiyometre olmadığı için bir joystick bağlayacağım. Bunda da X ve Y eksenleri üzerinde iki farklı potansiyometre bulunmakta. Ben sadece X eksenine bağlayacağım.
Potansiyometrenin ground ve 5 volt değerlerini buradaki terminallere bağladım. Şimdi X ekseni üzerindeki direnç değerini de buradaki LCD ekranının 3. pinine bağlıyorum. Evet, şu an bağlantı hazır olduğuna göre Arduino'mu takıp bunun da çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirim. Evet, şu an ekran yanıyor. Evet, şu an sıcaklık değerini ekranda görebiliyorum. Parmağımı koyup sıcaklığı artırdığımda ise sıcaklık değerinin arttığını, elimi çektiğimde tekrar sıcaklık değerinin düşüşe geçtiğini kontrol ettim. Yani hem BME 280 sensörüm hem LCD ekranı doğru bir şekilde çalışıyor. Buradaki potansiyometre joystick yardımıyla ben yazının parlaklığını bu şekilde ayarlayıp değiştirebiliyorum. Şu an şu parlaklık benim için yeterli. Bu şekilde kalmasını sağladıktan sonra artık motor sürücünün devresini kurmaya başlayabilirim. Evet, şimdi motor sürücü devremi bağlıyorum. Şu an sadece bir tek motoru sürmeye ihtiyacım var. O yüzden sadece şuradaki ilk 3 pini kullanarak soldaki motorumu, motor sürme kısmını değerlendireceğim. Şu an enable pinine PWM sinyalinin, yani motorumuzun hız değerinin çıktı olarak verileceği 6. pine bağlıyorum. In1 ve In2 değerlerine ise buradaki 5 volt ve 0 voltu bağlayacağım. In1, In2 daha demin bahsettiğimiz gibi motorun dönüş hızını belirleyen pinlerdi. Eğer ben motorun dönüş hızını sürekli değiştirmek istersem bunu Arduino üzerindeki dijital pinleri bağlayarak sürekli dijital pinlerde 0-5 voltlarını değiştirerek motorun yönünü değiştirebilirim. Ancak bu projede fanın dönüş yönüne ihtiyacım yok. Tek bir seferlik 0 ve 5 voltu bağlayıp sürekli o yönde dönmesini sağlarsam benim için yeterli. O yüzden direkt buradaki terminale bağlayacağım. Evet. Şimdi motor sürücümün girişine 5 volt ve ground değerlerini vereceğim. Bunun için öncelikle 5 volt soldaki kısım. Bu üzerindeki vidaları kaldırarak kabloları içine takmam gerekiyor.
Evet, buraya taktıktan sonra benim motor sürücü devreminde ışığı yandı. Şu an çalışıyor. Ve Arduino'dan gelen PWM sinyalini direkt buradaki motor çıkışına gönderiyor. Benim burada yapmam gereken buradaki motor çıkışını alıp buradaki kendi fanıma bağlamak. Buradan bir çıkış alıyorum. Burada motorun yönünü fark etmeyeceğini söylemiştik. O yüzden burada hangi yöne bağladığınız pek önemli değil. Artı veya eksi. Şu an artı ve eksi çıkışımı motorun kablolarına bağlıyorum. Evet, bağladığımda motor hafif bir şekilde dönmeye başladı. Kablolara takılıyor. Evet. Şu an ortam sıcaklığı 25.38 derece. Şöyle potansiyometremizden ayarlayalım görüntüyü. 25.40 derece. 102 PWM sinyal göndererek motorumuzu döndürüyoruz. Tekrar sıcaklığı artırırsam şu an 26 derece 112 PWM, 27 derece 122, 28'de 132 oldu. 29 derecede 142'ye yükseldi ve şu an benim motor hızım da aynı şekilde artıyor. Çünkü PWM sinyalini artırıyoruz. Şu an 30 dereceye ulaştı. Az daha atlasın şöyle. Şu an 150 PWM gönderiyor. Maksimum 255 PWM'e kadar gönderebilir. Elimi çekip tekrar soğumasını sağladığımda her derece düşüşünde PWM azalacağı için motorumun hızı da azalacak. Evet, sıcaklık sürekli düşüyor. Evet, fark ettiyseniz gittikçe motorumun hızı azaldı. 25 derecenin altına düştüğünde artık hızımı tamamen sıfıra inmesini bekliyorum. Şu an sıcaklığımız 24.8 derece, hızımız da 0. Hatırlarsanız kodda biz 25 derecenin altındayken çalışmamasını programlamıştık. O yüzden 25 derecenin altında olduğu için şu an motora bir hız değeri göndermiyor. PWM sinyali göndermiyor. Ben elimi sensörün üzerine koyup sıcaklığı artırdığımda motor çalışmaya başlayacak. Evet, şu an 25 derecede. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu an 27 dereceye ulaştı.
Şu an sıcaklığı daha da artırıyorum. 27, 28, 28, 29 dereceye kadar ulaştı şu an. Evet, 25'in altına düştüğü anda bizim motorumuz duruyor. Artık ortamı soğutmasına gerek yok. Bu dereceyi biz 40 dereceye kadar ayarladık. Kodda 40-45, 15 derece ile 45 arasındaki sıcaklığı PWM'e göre map edip bizim motor sürücü devremize gönderiyor. Motor sürücü devresi de buna yönelik buradaki motorumuzun çıktısını vererek motorumuzun dönmesini sağlıyor. Ben tekrar burada sıcaklığı artırırsam motor çalışmaya devam edecek. Bu şekilde bir otomatik sistem tasarlamış olduk. Şu an ben motorumuz küçük olduğu için Arduino üzerinden sürüyorum. Bunun dışında bir pil kullanarak da büyük motorları sürebilirsiniz. Videomuz bu kadardı.